Ne dayı?
Sen sor. Bir şey sor, ben de söyleyeyim. Sor, ben de söyleyeyim.
Reyhanlı Konuk Horlak Mahallesi. Evin önünde oturuyordum. Şu taraftan araba geliyordu. Direksiyon hakimiyetini kaybetti. Ondan sonracığıma traktörün demir römorkuna çarptı. Onunla beraber dereye uçtu. Ondan sonra vinç yardımıyla falan çıkarttılar. Polis ve jandarma ekipleri geldi ambulansla beraber. Ufak tefek sıyrıklarla atlattığını biliyorum. Yani zaman zaman olduğu oluyor. Yani ciddi bir sağlıkla ilgili bir problem yok diye biliyorum.
Çok iyi oldu.
Vallahi.
Normal mi?
Dilim tutuştu.